Değerli basın mensupları ve bizleri ekranları başından ve sosyal medya hesaplarından takip eden kıymetli yurttaşlarımız. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Mübarek Ramazan ayının 3. günündeyiz. Ramazan demek, bolluk demek, bereket demek, dayanışma demek, hoşgörü demek. Ramazan ayının ülkemize, milletimize, İslam alemine ve tüm insanlığa sağlık, huzur ve barış getirmesini, bolluğun, bereketin, dayanışmanın ve hoşgörünün daim olmasını diliyoruz. Değerli bir sanatçıyı kaybettik. Atatürk ve Türkiye sevdalısı Edip Akbayram'a Allah'tan rahmet, ailesine ve tüm sevenlerine başsağlığı ve sabır diliyoruz. Toplumsal bilinci ve sevgiyi pekiştiren eserlerini unutmayacağız. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de gündem sık sık değişiyor. Ancak halkın gerçek gündemi aslında hiç değişmiyor. Bir taraftan Yeni Doğan çetesi ve sağlık sistemindeki skandallar, Bolu Kartalkaya yangınındaki kayıplarımız, üzerinden 2 sene geçmiş olmasına karşın hala yaraları sarılmamış, kalıcı barınma sorunu yaşayan depremzedeler, bir tarafta gazetecilere, siyasilere, iş insanlarına uygulanan gözaltı ve tutuklamalar, antidemokratik kayyum uygulamaları, belediye başkanlarına açılan uyduruk, düzmece, siyasi soruşturmalar ve her alanda yaşanan hukuksuzluklar. Diğer tarafta da hayat pahalılığı, yoksulluk, gelir dağılımındaki adaletsizlik. Asgari ücretlinin, emeklinin, dar gelirlinin dramı. Yani halkın gündemi. AKP iktidarı sanki bu ülkeyi 23 yıldır kendileri yönetmiyormuş gibi ekonomide reform yapılacağını söylüyor. Yıllardır işçiyi, emekliyi, memuru, dar gelirliyi inim inim inleten kendileri değilmiş gibi adaletsiz vergi politikalarında düzenleme yapılacağı açıklanıyor. Ekonomide işler yolunda mesajı verilmeye çalışılıyor. Ancak iktidarın açıkladığı rakamlarla hayatın gerçekleri, halkın gerçekleri örtüşmüyor. Dolayısıyla aslında ekonomide işler hiç de yolunda gitmiyor.
2024 yılında Türkiye büyüdü diyen TÜİK bugün enflasyonu %39,05 olarak açıkladı. ENAG'a göre ise enflasyon %79,51. Oysa vatandaşın hissettiği enflasyon bunun çok daha üzerinde. Açlık sınırı 23.324 lira olmuş. Yoksulluk sınırı 75.973 liraya çıkmış. Ama tasarruf deyince AKP'nin aklına hala emekli, işçi ve asgari ücretli geliyor. Hiç utanmadan vatandaştan sürekli sabır istiyorlar. Bakın, mübarek Ramazan ayındayız. Dar gelirli vatandaşlarımızı mahkum ettiğiniz bu yoksulluk elbette iftar sofrasına da yansıyor. 14.459 lirayla geçinmek zorunda olan emekli bu maaşla iftar sofrası kurabilir mi? Temel gıda maddelerinin olduğu bir Ramazan kolisi geçtiğimiz yıl 950 lirayken bu yıl 1610 liraya çıkmış. Ramazan pidesi 20 lira olmuş. Hangi emekli çocuğuyla, ailesiyle, torunuyla istediği gibi bir iftar sofrası kurabilir? Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak her zaman olduğu gibi Ramazan'da da vatandaşlarımızın yanındayız. İstanbul'da 250 gramı 20 lira olarak satılan Ramazan pidesini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı olan İstanbul Halk Ekmek 350 gramını 15 liradan, Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Ankara Halk Ekmek ise yine 350 gramını 13 liradan satışa çıkardı. Bir yandan da belediyelerimizin açtığı kent lokantalarıyla dayanışmamızı büyütüyoruz. Ramazan ayının bereketini iftarda da vatandaşlarımızla paylaşıyoruz. İş algı yaratmaya, hamaset yapmaya geldiğinde atıp tutan, mangalda kül bırakmayan AKP iktidarı ise her şeye bütçe yaratırken dar gelirlinin yaşadığı drama Ramazan'da dahi kayıtsız kalıyor. Değerli arkadaşlar, bir süredir terörün bitirilmesi başlığıyla kamuoyunun dikkatle takip ettiği bir süreç işliyor. Çağrının çıkış noktası ve ulaştığı adres dikkate alındığında elbette her bir vatandaşımız da tereddüt etmekte son derece haklı.
Bir zamanlar grup toplantısında ip atan Devlet Bahçeli'den İmralı'ya uzanan bu sürecin beklenmedik bir hamle olması üzerinden devlet büyük oyunu bozdu ya da Bahçeli büyük fedakarlık yaptı gibi kahramanlık hikayeleri yazılmasını gerçek dışı ve samimiyetsiz buluyoruz. Elbette bu ülkede bir demokrasi sorunu vardır. Bir eşit yurttaşlık sorunu vardır. Terörün bitirilmesi ve kalıcı barışın sağlanması ise hepimizin ortak temennisidir. Ancak sürecin şeffaf bir şekilde yürütülmesi, sorunun çözüm yerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi olması gerektiği ve şehit ailelerini ve gazilerimizi incitecek bir adım atılmaması da kırmızı çizgimizdir. Tüm bunları belirtmekle birlikte kayyum uygulamalarının hız kesmeden devam ediyor olması, seçilmişlere karşı sadece gazetecilik faaliyeti yapmaları nedeniyle basın mensuplarına karşı, muhaliflere karşı uygulanan gözaltılar, tutuklamalar, samimi bir süreç yürütülmediğini de göstermektedir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu süreci dikkatle takip etmeye devam edeceğiz. Değerli arkadaşlar, torba kanun uygulamasıyla anlamından ve amacından koparılan yasalar da siyasi baskılarla iktidarın aparatı haline gelen yargı da AKP'nin iktidarını uzatma hedefine hizmet eder hale gelmiştir. Üzülerek görüyoruz ki bu ülkede bizzat iktidar eliyle millet iradesini rafa kaldıracak her türlü hukuksuzluk yapılmakta. Özellikle 31 Mart seçimleri sonrasında AKP'nin ikinci parti olmasını hazmedemeyen Erdoğan, millet iradesini hukuku kullanarak gasp etmekte hiçbir sakınca görmemiştir. İstanbul'da Cumhuriyet Halk Partili belediyelere yönelik operasyonların son adresi de Beykoz Belediye Başkanımız Sayın Alaaddin Köseler olmuştur. Şafak operasyonlarıyla kamuoyunda yolsuzluk ve usulsüzlük algısı yaratma peşinde olan AKP, yolsuzluğun da usulsüzlüğün de ta kendisidir. Sabahın kör karanlığında seçilmiş bir kişinin evine baskın yapmak, aklınca Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımıza ve muhalif olan herkese gözdağı vermeye çalışmak ancak ve ancak sandıktan korkan, kaçak güreşen ve sandık geldiğinde kaybedeceğini bilenlerin yapacağı iştir.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak korkmuyoruz, sinmiyoruz. Çünkü gücümüzü halktan alıyoruz. Değerli arkadaşlar, milli eğitimi ideolojik saplantılarına kurban eden laiklik ve cumhuriyet karşıtı Yusuf Tekin, ücretli öğretmenlik diye bir şey yok. Bu uydurma bir kavram. Bizim sistemimizde, mevzuatımızda, kanunumuzda böyle bir şey yok demiş. Ya Yusuf Tekin, git E-Devlet'i aç. Orada ücretli öğretmenlik başvurusu diye bir bölüm var. Yani bu devletin sisteminde var. Ama sana göre uydurma, öyle mi? Bu ülkede çocuklarımıza bir şeyler öğretebilmek için çabalayan 85 binin üzerinde ücretli öğretmen var. Bir de utanmadan ücretli öğretmenleri illegal ilan etmiş. Devlet illegal yolla öğretmen alıyormuş. Ya sen ne dediğinin farkında mısın Yusuf Tekin? O koltuğa yakışmıyorsun. Sen gelmiş geçmiş en başarısız Milli Eğitim Bakanı olarak tarihe geçeceksin. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet tarihi boyunca görülmemiş bir sorumsuzluk örneğiyle karşı karşıyayız. Tüm kararları bir kişinin aldığı, hiç kimsenin sorumluluk üstlenmediği, insan hayatının günden güne daha da değersizleştiği bir dönemin içindeyiz. Son bir yılda ülkemizdeki yönetim zafiyetleri ve denetimsizlikler nedeniyle yüzlerce canımız yitip gitti. 13 Şubat 2024'te Erzincan İliç'te Çöpler Köyü mevkiinde Anagold Madencilik tarafından işletilen altın madeninde büyük bir felaket yaşandı. Siyanürle ayrıştırma yapılan alanda meydana gelen göçükte 9 madencimiz hayatını kaybetti. Rant uğruna 9 can feda edildi ama ne Enerji Bakanı istifa etti ne de Çevre ve Şehircilik Bakanı. Nisan 2024'te Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan daha fazla para almak için 10 evladımıza kıyan Yeni Doğan Çetesi skandalı ortaya çıktı. Demokratik ülkelerde hükümetin dahi istifasına neden olabilecek bu skandalda ne Sağlık Bakanı istifa etti ne de Sosyal Güvenlik Bakanı. Baştan aşağı çürümüş bir sağlık sistemine 10 bebek kurban edildi ama ne utanç vericidir ki bundan 3 gün önce Sağlık Bakanı çıkıp hiç utanmadan Yeni Doğan çetesini bertaraf ettik diye açıklama yapabildi.
21 Ocak'ta Bolu Kartalkaya'da Grand Kartal Otel'de çıkan yangında 36'sı çocuk, 78 vatandaşımız hayatını kaybetti. Denetimsizlik ve ihmal nedeniyle Turizm Bakanlığı'nın ve İl Özel İdaresi'nin sorumluluğunun bilirkişi raporuyla tespit edildiği bu acı olayda Adalet Bakanı siyasi hesaplarla bu rapora korsan diyebildi. Bilirkişilere baskı uygulandığının ortaya çıktığı bu elim ve vahim olayda ne Turizm Bakanı, ne İçişleri Bakanı, ne de Adalet Bakanı istifa etti. İnsan hayatının her şeyden daha değerli olduğunu anlamayan bu iktidar, gerçek sorumluların hukuk önünde hesap vermesine de engel oldu. Kendi siyasi hayatlarını, kendi siyasi geleceklerini her şeyin üzerinde tutanlara inat, Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında insan hayatına hak ettiği değere kavuşturacağız. Gerçek sorumluların hukuk önünde hesap verdiği halkın iktidarını yine halkımızla birlikte biz inşa edeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Başkanım, benim bir sorum olacak. Efendim, Sayın Adnan Beker'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılacağı yönünde haberlerin ortaya çıkmasıyla birlikte bazı milletvekillerinin eleştirileri oldu. Oğuzhan Salıcı, Gamze Akkuş Ülgezi, Faik Usra. Bu eleştirilere yanıtınız ne olur? Teşekkürler.
Efendim, ben bu tip meselelerin, parti içi meselelerin basın üzerinden, sosyal medya üzerinden tartışılmasını her şeyden önce doğru bulmam. Ancak sorduğunu söyleyelim. Adnan Beker geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'nin ittifak yaptığı bir partiden milletvekili seçilmiş bir milletvekili. Biz o günde tek adam yönetimiyle, tek adam sistemiyle mücadele ediyorduk. Bugün de tek adam yönetimiyle ve sistemiyle mücadele ediyoruz. Dolayısıyla bizim bu mücadelemize katkı koymak isteyen, bu mücadelenin içerisinde yer almak isteyen herkese kapımız açıktır. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyurun.
28 Şubat'ta CHP'de üye kayıtları sona ermişti. 1.6 milyon üyesi olduğunu biliyoruz. Son rakam nedir? Güncel rakam nedir? İkinci olarak da Ekrem İmamoğlu seçim çalışmalarına ne zaman başlayacak? 8 Mart tarihi duyduk. Sahaya ne zaman inecek?
Bir bilgi var mıdır?
Efendim şöyle ifade edeyim. Cumhurbaşkanlığı ön seçim kampanyasının duyurusunun yapılmasından bu yana, özellikle Genel Başkanımızın yapmış olduğu çağrıdan bu yana gerek online üyeliklerde gerek örgütlerimizden il ve ilçe örgütlerimize yapılan başvurular sonucunda üyelik başvurularında ciddi bir artış görülmüştür. Ben tabii tam güncelleme yapılmadan yetkili arkadaşımız gerekli sayıyı paylaşmadan burada bir rakam paylaşmayı doğru bulmam. Ancak o çağrı yapıldığı günden bu yana yaklaşık 150 bin civarında üye sayısında bir artış olduğu bilgisini sizinle paylaşabilirim. Yani 1 milyon 700 bin üyeyi geçtiği bilgisi var bende. Ancak güncellendiğinde net üye sayımız sizlerle, kamuoyuyla, basın mensuplarıyla paylaşılır. Diğer yandan Cumhurbaşkanlığı ön seçiminde aday adaylığını açıklayan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, evet 8 Mart'ta bir İzmir programı var. İzmir programıyla bir start verilecek. Aynı gün Kayseri'ye geçilecek. Özellikle bu kampanyadaki çalışmalarını hafta sonları yapmayı planladığını biliyorum. Dolayısıyla yani bir taraftan İstanbul'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yürüyen ve işleyen işleri, bir taraftan da bu kampanyayı hafta sonu yürüterek ön seçim yapılana kadar da sürdürecek. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Teşekkür ederim.